Ee, şu anda e, gebeliğimizin takibini yapıyoruz. otuz haftalık gebelik. Ee, biliyoruz ki her ne kadar bütün dünyayı saran büyük bir hastalık var. Ama gebeliklerin takiplerinin devam etmesi gerekir. Özellikle son haftalardaki takipler çok önemli. Çünkü doğumumuz yaklaştı. Ee, ölçümlerimiz, e, değerlendirmemiz gayet iyi gidiyor. Ee, mutlu çiftimiz bebeklerini bekliyorlar.
İnşallah. Mutluyuz biz de bekliyoruz sevinçle.
İnşallah hayırlısıyla bekliyoruz.
<laughs> Kucaklarına alacakları günü sabırsızlıkla bekliyorlar. Evet, oğlumuz gelecek. İsmi belli oldu mu Cansın?
Doruk.
Doruk.
Doruk istiyor annesi.
Oo, tamam. <laughs> İnşallah her şeyin e,
İnşallah.
Hayırlısı.
zirvesinde olur.
İnşallah.
Hayatı da hep güzel geçer, mutlu mesut olur. Evet, bebeğimizin amniyos sıvısı, vücut gelişimleri gayet yerinde, sağlıklı. Ee, gebelik takiplerinin tabii düzenli olarak gitmesi lazım. Özellikle son a, haftalardaki gebelik takipleri önemli. Ee, inşallah bebek de dünyaya geldiğinde bu hastalıktan eser kalmayacak.
İnşallah heyecanla. <laughs> İnşallah tek umudumuz.
<laughs>